Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorduk. Tekrardan kuşlarımızı uçurmaya başladık. Tüm yavrularımızı, hastalıktan sonra elimizde kalan kuşlarımızı uçuruyoruz. Kısmetse bunları çözeceğiz. Güzel gene seferli kuşlar yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsi bizim bu senenin yavruları. Bir de arkadaşlar bu sene yarışmaya hazırlanıyorduk. Ee, yarışmaya hazırlanırken ee, işte bayağı bir kuş kaybettik. Hastalandılar, hasta, yarışa sokacağımız kuşlar hastalıktan kalktılar falan. Bayağı bir zorlandık kuşlarımızı toparlamak için. Ama ama, <clears throat> ama yılmadık. Devam ediyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde ee, daha da güzel oyunlarını izleyeceksiniz kuşlarımızın arkadaşlar. Hastalanıp da şu anda yeni tekrardan oyuna girmiş olup da hastalıktan sonra biraz durağan olan kuşlarımız var. Onları toparladık. Beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Eğer bir aksilik olmazsa video atmaya, e, <laughs> kuş bakmaya devam edeceğim. Evet maşallah bugün hava sakin. Fark edersiniz daha önceki videolarımda rüzgar sesi çok oluyordu. Bu sefer rüzgarımız da yok. Kuşlarımız gayet güzel uçuyorlar. Evet bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Yeni yavruların hemen hemen hepsi arkadaşlar taklaya dönmek üzere. Hepsi izliyorum da hepsi taklaya dönmek üzere, dönmüş birçoğu. Bakalım neler yapabileceğiz daha. Arkadaşlar hepsi oyun kuşu. <clears throat> Aralarında bir tane kelebek var sadece. Şu an için taklayı sökmeleri, oyuna gelmeleri için e, böyle grup olarak uçuruyorum onları. Ama bir süreden sonra oyuna başladıklarında teke düşüreceğim kuşları. Ya da ikişer ikişer uçuracağız, üçer üçer uçuracağız fazla zorlamadan.
Öyle daha iyi kondisyon alıyoruz. Kuşlar oyuna daha güzel giriyor. Şimdi arkadaşlar kuşların inişini izleyebilmemiz için kameramı konumlandıracağım. Evet arkadaşlar, kamerayı konumlandırdım ama yağmur başladı. Yağmur başladı. İnşallah bir aksilik yaşamayız şu anda. Kuşlarımızın inişini bekleyeceğiz. O sırada ben bir kuş atayım yere. Kuşlarımızın inmesi daha kolay olsun. Arkadaşlar son iki kuşumuz kaldı havada. Şunların inmesini bekliyorum. İnmeye yakın tekrardan başlatacağım videoyu. İzlemede kalın.
Arkadaşlar kuşlar inmek üzere. Şimdi biri daha indi. İşte şunu bekliyordum. Olmadı. Yavru miskimle yavru dumanlı uçuyor şu anda arkadaşlar. Miski taklayı daha çevirmedi ama dumanlı oyuna girmeye başladı. Bu başlayacak işte arkadaşlar. Yeni yeni patlıyor inerken. Tabii kümesin kapısını kapamalıyım. Ondan birazcık zorlanıyorlar inişlerde. Yalnız yavru miskimiz nereye gitti hiç belli değil. Daha çok ufak, kaybettik gene. Ha, buraya konmuş arkadaşlar. Şuraya konmuş. Tamam, yakındalar, iner şimdi. Evet. Evet. Arkadaşlar komşumuz Abidin abi de kuş uçuruyor bugün. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gözüküyor az buçuk. Onda da güzel oyun kuşları var. Hatta Araplar benim yavrulardan gelme Araplar. İki tane araba var. Benim kuşlardan gelme Arap var iki tane. Ona hediye etmiştim zamanında. Evet, şu yükselen Arap bizden gelen de asıldı. Onlar da güzel patladı ama şu korona sebebiyle uçuramadık kuşları. O yüzden bayağı kondisyon dışıyız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir sallabaş videosu çektim. Daha önce, bundan önce yayınlayacağım muhtemelen. Bir önceki videoya bakarsanız şu beyaz sallabaş oldu. İşte gördüğünüz gibi kuş toparladı. Bir önceki videoda daha fazla kafa çeviriyordu. Hiç kalkamıyordu. Nasıl toparlattığımı da size detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten yararlı bir şey. Kuşun e, boyun tüylerini çekip de e, sıkıntıya düşürme gibi şeyler de söz konusu olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomun da sonuna geldim. Beraber kuşlarımızı izledik. Bugünlük bu kadar. Esen kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Çok sağ olun.